Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte görmüş olduğunuz gibi Siren Kafa Tsunamisi vs yeraltı sığınağı yapacağız. Ve bugün yanımda Ferit var. Hoş geldin dostum.
Ferit var. Woohoo! Hoş bulduk. Şimdi arkadaşlar tsunami gelecek. Biz de sığınağımızı yapacağız. Köpeğimizi korumaya çalışacağız. İlk önce köpeğin ismi ne olsun senin kardeşim? Onu belirle.
Kardeşim benim köpeğimin ismi geçen sefer Ayna'ydı. Bu sefer bu ne la? <laughs>
<laughs> Tamam. O zaman köpeğin ismi bu ne la? Benim de köpeğim arkadaşlar ismi Ana olacak. Şöyle dur bir ilk önce yapalım. Bu ne la?
Aga çok iyi oldu vallahi köpeğin ismi.
Yaptık.
Hadi bakalım koy. Aa bu ne la?
Evet.
Senin köpeğin ismi ne bu sefer?
Ben de Ana ama şapkalı A.
Koy bakayım. Bakayım. Oo çok iyi oldu aga. Ayna ve bu ne la? <laughs> Köpeklerinizin ismi. Arkadaşlar bu arada sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Sizler de videoyu beğenmezseniz, abone olmazsanız eğer sığınağımızı yapmayacağız. Değil mi kardeşim?
Aynen öyle arkadaşlar. Şu anda video like atın. Kanala abone olun ve bildirimleri açın. Eğer yapmazsanız bunları başlamayacağız sığınağı yapmaya. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar hadi bakalım. 5 bekliyoruz, hadi bakalım. 5'ten geri doğru sayıyorum şimdi. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
4, 3, 2, 1. Tamam, 60'lardır bence like.
Tamamdır, o zaman yaptılar kardeşim.
Hadi başlayalım o zaman.
Evet yaptılar kardeşim. O zaman hadi hemen başlayalım bakalım. Ama bir dakika. Şimdi burada düğmeye basacağız. İlk önce ben basıyorum bakalım. İki tane bloğumuz var içine, bakalım bana şimdi ne gelecek.
Aa.
Hop. Oh! Bunu kırık taş geldi. Oh be. Bak bakalım kardeşim sana ne geldi.
Aa! Kum taşı mı?
Oh. <laughs> Kardeşim yıkacak şimdi.
<laughs>
Siren kafa tsunamisi çok güçlü.
Neyse bir şey diyeceğim. Biz sığınak mı yapıyoruz yoksa ev mi yapıyoruz?
Sığınak kardeşim, yerin altına sığınak yapacaksın.
Bloğun önemi yok ki. Neyse.
Hadi şöyle aga. Var var oğlum. Şimdi her tarafı yıkacak ya. O yüzden kardeşim etrafını koruman lazım. Toprağı yıkar diye, anladın mı?
He.
Şöyle.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar tamamdır. Şöyle hadi bakalım. Şimdi buraya sığınağımızı yapacağız. Hep bakalım arkadaşlar hangimizin sığınağı daha güçlü olacak. Göreceğiz arkadaşlar sizinle birlikte.
Valla benimki daha güçlü olacak arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz çünkü benim sığınağım kum taşından, seninki neyden? Kırık taştan mıydı?
Kırık taşlar. Oğlum ama seninkisini eritebilir yani, anladın mı beni? Çok güçlü yani.
Yo, kum taşı neden erisin ki?
Erir kardeşim, kum işte ya. Allah Allah, ne sorguluyorsun?
Bir de siren kafa geliyor mu? Siren kafa geliyor mu?
Gelecek kardeşim, siren kafalar da gelecek. Siren kafalarla savaşacağız bir de.
Hii. O daha beter.
Ona göre yani.
Hii. O daha beter.
Anladın mı?
O daha beter. Eyvah eyvah. O gelirse var ya, işimiz çok zor bizim.
Evet aga, o gelirse işimiz yaş aga yani diyorum. Anlatabiliyor muyum sana? Şöyle.
Aynen aynen. İnşallah o gelmez arkadaşlar. Şöyle yapalım sığınağımızı.
Şöyle tamamdır.
Hop.
Kardeşim ben biraz daha şöyle ileri doğru yapayım. Biraz daha büyük yapacağım ya ben sınavımı. <gasps> Ben niye söylüyorum lan? Şöyle.
Oo, sen söylüyorsun ya ileri doğru falan. He. Arkadaşlar ben de geriye doğru yapacağım.
Tamamdır aga. İyi güzel. Şöyle kırık taşlarımızı şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buraya. Kardeşim benim sığınağım daha güçlü olacak ama benimkisi kırık taş ya. Çok da güçlü değil aslında var ya, değil mi Ferit? Şöyle.
Yok yok, güçlü güçlü, sen merak etme. Ben biliyorum güçlü.
Şöyle. Yok yani çok da güçlü değil arkadaşlar kırık taş. Çünkü su gelince taşı kırabilir bir de siren kafa tsunamisi olduğu için.
Yok yok, güçlü güçlü. Sen merak etme, güçlü güçlü.
Şöyle. Tamamdır. Evet. Benim neredeyse bitiyor kardeşim sığınağım.
Şöyle ben de yapıyorum.
Bu arada evin içine yapmamız lazım. Haberin olsun. Evin içine istediğin dekorasyon yapabilirsin. Yani sığınağın içine kardeşim. Çünkü sığınak taşıyacağımız için ona göre yani.
Hı hı.
Şöyle.
Hop şunları da şöyle koyalım bakalım. Ya benim biraz daha küçük oldu aslında da.
Ha benim evime girsene. Benim evime bir gelsene.
Bakayım sen ne yaptın evine? Şöyle bakayım bir.
Oğlum benim evimin içinde bir sürü ana var lan. Gir bir.
Oha!
Baksana. Klonlandılar oğlum.
Oğlum sen ne yaptın böyle? Lan bu nasıl sığınak?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar kaç katlı sığınak yapmış Ferit?
Kanka, kanka bu benim sığınağım. Karışma.
Oha! Arkadaşlar bak bir sürü köpeği olmuş Ferit.
Ya.
Şuna baksanıza.
Doğrular arkadaşlar, çocukları oldu ananın.
<laughs>
Birisi ölürse diğerini koyuyor.
Oğlum sen kaç katlı yaptın ya? Senin daha güzel oluyor bence. Bu arada arkadaşlar yorumları yazın bakalım.
Evet.
Sizce arkadaşlar hangi tsunami gelsin? Ve yorumları yazın, yorumlarınıza kalp açacağız ve hangi videolar gelsin arkadaşlar. Yorumları yazın bakalım. Değil mi kardeşim?
Hı hı. Aynen, yorumları yazın. Yorumlarınıza teker teker kalp bırakıyoruz. Bakın teker teker hani böyle her şeye kalp bırakıyoruz. Hadi bakalım yarın yazın yorumlara.
<laughs> Şöyle tamamdır. Hop kırık taşımız bitti. Şöyle yok ya. Ben arkadaşlar bir tane daha odalı yapacağım, tamam mı? Ferit'ten kopya çektim. Sakın yorumlara yazmayın arkadaşlar.
Duyuyorum, duyuyorum kardeşim. Duyuyorum, duyuyorum.
Hayır ya. Of ya. Nasıl duydun abicim? Neyse arkadaşlar yazsanız da artık öğrendi zaten Ferit.
Duyuyorum abisi.
Neyse. Şöyle yapalım. Sen nasıl gidiyor kardeşim şu anda?
Benim sığınak iyi ama bakmanı önermiyorum. Benim sığınağa bakma.
Tamam bakmayacağım. Arkadaşlar şimdi gizli gideceğim ve onu trolleyeceğim birazdan. TNT falan koyacağım. Sakın yorumlara yazmayın bakın, tamam mı TNT koyacağım mı? Hadi bakalım şöyle. Buraya bir tane daha özel oda açıyorum arkadaşlar. Şöyle özel odamızı şöyle açalım bakalım. Özel odamız arkadaşlar çok güvenli olacak. Birazdan sizlere de göstereceğim zaten. <clears throat> Şöyle bakalım. Özel odamızda arkadaşlar, yani eğer buraya su basarsa buraya kaçalım diye özel bir tane oda açacağım. Şöyle odamızı şöyle açalım bakalım. Çok efsane olacak. Zaten Ferit'in aklına gelmemiştir arkadaşlar böyle bir şey. Şöyle onunkisi birkaç katlı ama benimkisi daha güvenli bir şey olacak ya. Emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada yorumları yazın bakalım. Sizce hangimizin evi, yani pardon hangimizin sığınağı daha güvenli ve hangimizin sığınağı daha güzel olmuş? Yorumları yazın arkadaşlar bakalım. Şöyle bence benim sığınağım daha iyi olacak abi ve oyunu ben kazanacağım arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Kardeşim ne yaptın?
Ben yapıyorum bir şeyler işte ya. Sen bana bakma.
Tamamdır. <gasps> Lan yarasalar bastı mi? Ne yaptın Ferit?
<laughs>
Hayır. Lan ne yaptın? Arkadaşlar ya Ferit sığınağımı trolledi ya. Oğlum ne yapıyorsun? Of ya.
Sen beni trollersen böyle olur işte kardeşim ya.
Ya of, duydun mu?
Böyle trollerler işte. Adam akıllı dur lan.
Of ya arkadaşlar evimi yarasa bastı ya sığınağım ya. Of ya ben diyorum bu sesler nereden geliyor? Lan ölün lan hadi. Arkadaşlar of ya sığınağımız yarasa bastı kardeşim. Zamanım gidiyor senin yüzünden ya. 3 dakika sonra tsunami gelecek. Benim hala sığınağım hazır değil senin yüzünden ha. Neyse.
Sen de trolle o zaman. <laughs>
Şöyle arkadaşlar zaten birazdan gidip trolleyeceğim zaten. Gününü göstereceğim ona. Şöyle bakalım yapalım şöyle. Hop hop şuraları şöyle koyalım. Şöyle. Tamamdır. Burası arkadaşlar özel oda olacak yani. Şöyle kırık taşlarımızı şöyle koyalım. Kardeşim sen ne yaptın?
Sen bana bakma bakma. Ben özel bir şeyler yapıyorum. Bakarsan kötü olur, bakma.
Ne olur kardeşim bakarsam.
Bakarsan kötü şeyler olur. Sakın bakma.
<gasps> Hadi bakalım kardeşim, göster o zaman kötü şey ya, ne olacakmış bana. Senden korkmuyorum ki. Şöyle.
Yo, ben de senden korkmuyorum.
Allah Allah.
Evet
<laughs> Şöyle arkadaşlar, tamamdır. Evet, görmüş olduğunuz gibi özel odamız neredeyse bitti. Hatta şu duvarı da kırayım. Şu duvarı da şöyle koymamız lazım şöyle. Tamamdır. Şu duvarı da şöyle koyalım kırık taşlarımızı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sığınağımız bitti. Yani sığınağımız bitti derken burası benim özel odam arkadaşlar. Şimdi buraya bizim bir tane kapı koymamız lazım tabii ki de. Şöyle şuraya bir tane demir kapı koyalım ki demir kapıdan içeri giremesinler arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Şurada şu düğümümüzü koyalım. Evet arkadaşlar, sığınağın içine sığınak yaptık abi, görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Çok efsane oldu. Şöyle buraya yatağımızı koyalım arkadaşlar. Yatağımızı şöyle şuraya koyalım bir tane, tamamdır. Sonra yatağımızın kenarına arkadaşlar şu aksesuarlarımızı koyalım buraya. Burada yaşayacağımız için yani. Bu oda bize lazım olacak abicim. Şöyle şuraları da şuraya da şu gardırop koyalım. Burada kıyafetlerimizi koyacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar ben öyle bir gizli geçit yaptım ki Gürol kesinlikle bulamaz. Şimdi izleyin bakın. Şu sandık var ya. Böyle sandık gözüküyor. Bunun altında böyle tuzak kapısı var. Bu tuzak kapısının ikisini açıyorsunuz. Şurada arkadaşlar bir tane şalter var. Bu şaltere tıkladığınız gibi bakın burada gizli geçitim açılıyor ve ana <laughs> bunun içinde görmüş olduğunuz gibi. Buradan çıkmak istediğiniz zaman şöyle çıkıyorsunuz. Çıktık, kapıyı da kapattık. Sonra buradan tekrar şaltere indiriyorsunuz. Daha sonra tuzak kapılarını kapatıp böyle devam ediyorsunuz. Ama normalde buraya girdiğiniz zaman böyle burası sonsuz gibi gözüküyor. Ama aslında arkadaşlar sadece burada gizli her şey. Bakalım arkadaşlar Gürol böyle bir şey akıl edebilir mi? Tabii ki de akıl edemez. Şimdi ben tsunami geldiğinde ben kazanacağım arkadaşlar. Göreceksiniz. Kazanan ben olacağım.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi benim evim bitti abi. Burada böyle mutfağım var. Burada arkadaşlar yemek yapacağım ve yemek yiyebileceğim yani. Ve sonra burada da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar efsane.
Aa dostum.
Ne oldu? Ne oldu?
Ha, dışarı gel.
Ne oldu? Tamam geliyorum geliyorum.
<laughs>
Lan ne oldu? Bir şey mi oldu? Oh hayır olamaz.
Çabuk.
Siren kafalar gelmiş.
Ha ha ha!
Olmaz.
Sizi öldüreceğiz.
Lan Allah lanet olsun arkadaşlar. Hemen şöyle aldım bir dakika kardeşim, geliyorum geliyorum geliyorum. Hemen şöyle arkadaşlar ta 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 ta.
Gel gel gel. Öldürüyorlar beni.
Aldım. Ah hayır hayır, kaç Ferit kaç. Hayır arkadaşlar siren kafalarla savaşıyoruz.
Kaçıyorum.
Gelin buraya.
Ah.
Ha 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 ha! Kaçamazsınız bizden.
Lan Ferit, aa kurtardım seni kardeşim, mermim bitti.
Peşimden beni. Beni öldürecekler.
Mermim bitti. Mermim bitti. Ah ah lan yardım et. Ah!
Bekle öldürüyorum. Bekle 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 bekle.
Tamamdır.
Aa, hadi.
Sen de gel bakayım şöyle. Hadi bakalım, işte bu.
Hadi.
İşte bu.
İşte bu.
Şu altın elmamızı yiyelim.
Bir.
Bekle kardeşim.
Allah tamam.
Bekle beni. Hemen şöyle şunu da gebertelim.
Gürol Çalışkan sürmez su açmaz.
İşte bu.
Ah öldüm. Tamam.
Kardeşim neredesin?
Geri geldim, geri geldim, geri geldim. Oh.
Ah tamamdır.
Oh.
Oh be kardeşim. Evimi tanıtırken siren kafalar geldi. Birazdan tsunami başlayacak. Kardeşim gel bir sen benim evime bak istiyorsan.
Hii.
Gel gel gel.
Tamam.
Huu, ölmekten kıl payı kurtulduk he.
Oo, senin evin ne güzel olmuş.
Evet burada kardeşim bak benim bir tane gizli odam var kardeşim, görüyor musun?
Vay be.
O bu gizli oda mı?
Ya.
Yok işte gizli de oda değil.
Kardeşim.
Ben mesela gördüm mü onu?
Kanka sen bunu görüyorsun ama tsunami gelince buraya gelemez kardeşim. Bak sığınağın içinde.
He, tsunami zaten bir insan olmadığı için o da göremezsin hiçbir şekilde.
Evet kardeşim. Sığınağın içinde sığınak yaptım yani. Bir de gel sana bakalım bir.
Ha.
Senin evin nasılmış? He, hadi gel kardeşim. Gel bakalım, beni takip et.
Gel gel.
Şöyle bakalım bir ne varmış. Bu mu oğlum yani?
Benim evimdeki gizemi çözebilecek misin?
<laughs> Bu mu yani lan senin evin kardeşim? Hani nerede?
Benim evimdeki gizemi çözebilecek misin?
Yok kardeşim. Aa, burada bir tane kapı var. Bu ne lan böyle? Açılmıyor kardeşim bu kapı. Neden?
Bekle bekle bak tuzak kapısını kaldırıyorsun.
Evet.
Bak burada şalter var.
Aa, şaltere basarsam. Oo, vay canına. Oğlum senin çok iyi olmuş ya.
Ana bak ana burada.
Ana. Evet burada kardeşim. Aa lan ne yapıyorsun? Niye ateş ediyorsun oğlum ya?
Bir mermi ateş ettim.
<gasps> Neyse kardeşim. Bir dakika var tsunami başlamasına. O yüzden ben hemen evime doğru kaçıyorum kardeşim. O yüzden sen de hazırlıklı ol.
Tamam tamam.
Haberin olsun. Birazdan tsunami gelecek. Kaçıyorum. Lan bir yerden sesler geliyor.
Geldi geldi.
Hani?
Geldi.
<gasps> Oo, siren kafa tsunamisi geliyor.
Geldi. Çabuk çabuk köpeğini al köpeğini al köpeğini al köpeğini al.
Kardeşim. Ah, hayır hayır bekle. Bekle kardeşim, şimdi çıkmayacağız. Bekle beni. Hemen şu evin içine girdim arkadaşlar.
Tamam.
Köpeğimi ben buraya koydum.
Tamam.
Bu ne layı? Bu ne la? Burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ne la? Size selam söylüyor. Kardeşim ben kapımı kapattım bakalım. Bu kapımız mı kapalı?
Tamam.
Tamamdır kardeşim, kapalı. Bir dakika bakalım ne kadar kalmış. <gasps> Gelmiş! Lan Ferit neredesin?
Evet geldi geldi. Geldi evindeyim.
Ah!
Gel senin evine tünel açtım. Tünel açtım gel. Benim evime gel.
Nereden kardeşim? Nereden açtın?
Gel gel. Gel bak tünel açtım.
Geliyorum geliyorum, bekle.
Gel gel gel.
Bekle kardeşim. Bir bağlantı kurdun değil mi senin evinde? Şöyle geliyorum, bir dakika geldim.
Evet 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 gel gel çabuk gel çabuk gel.
Tamamdır.
Gel bak.
Oğlum bunu kapat.
Tsunami burada tsunami burada. Dur dur dur.
Aa, kapat bunu, kapat.
Ah, ah. Dur köpeğimizi alalım.
Kapat lan bunu.
Sen de köpeğini al sen de köpeğini al.
Bir dakika alırım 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 alırım.
Gidelim.
Bir dakika kardeşim, geldim geldim geldim. Nerede? Nerede köpeğim, nerede arkadaşlar? Hadi. Hadi lan hadi. Şuradan şöyle hop geçelim bakalım bir arkadaşlar, tamamdır. Şunu şöyle kırmamız lazım. Hadi gel bakalım, bu ne la? Gidiyoruz şimdi, tamam mı canım oğlum?
Anne.
Hu, hu, hu.
Hadi gidiyoruz lan.
Hadi şöyle arkadaşlar, hadi bakalım. Hadi gel oğlum hadi. Kardeşim geliyorum, bekle beni.
Ah.
Neredesin?
Kardeşim ben köpeğimi çıkarttım. Gel yanıma.
Hayır. Ah, burada kaldım.
Gel çabuk gel çabuk gel. Oh, gel.
Ah, oh, hayır.
Gel gel çabuk gel. Çabuk gel.
Kardeşim köpeğim boğuldu. Köpeğim boğuldu. Hayır olamaz.
Köpeğini, anayı al sen anayı al. Anayı al ben alıyorum senin köpeğini.
Kardeşim hayır, kayışım yok. Hayır ya. Kardeşim köpeğim öldü.
Lan bu ne lan burada bu ne lan burada ölmedi ölmedi bu ne lan burada. Benim köpeğim de burada.
Nerede? Ah. Tamamdır, çıktım kardeşim ben yukarı.
Kapatıyorum onların olduğu yere biz çıkalım bari onlar ölmesin.
Tamamdır. Hadi gel kardeşim.
Onları güvenli yere koydum. Tamam.
Tamamdır, hadi gel kardeşim, beraber gidelim sığınağa. Of ya arkadaşlar, köpeğim öldü ya.
Oh. Oh.
Köpeklerimizi kardeşim güvenli bir yerde tutun değil mi?
Geldim. Oh.
Tsunami bitince gidip oradan onları almamız lazım oradan.
Evet. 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 Tsunami bittiğinde onları alacağız arkadaşlar. Onları benim özel yere koydum. Yani hiçbir şekilde ulaşılmayan yer var ya oraya koydum.
Tamam kardeşim, hadi gel bakalım şimdi. Kardeşim o zaman ne yapacağız biliyor musun? Kardeş payı yapacağız, tamam mı? Sende blok var mı?
Tamam.
Hemen buraya çıkmamız lazım.
Beraber.
Hadi tsunami bitince.
Merdiven var gel.
Tamamdır kardeşim, tsunami bitince tekrardan oraya çıkabiliriz. Evet arkadaşlar. <gasps> Aa, köpeklerimiz burada.
Ah! Köpeklerimiz gelmiş. Oha!
Oha! Allah tarafından.
Geri geldiler lan.
Kardeşim Allah şükürler olsun ya arkadaşlar, köpeklerimizi buraya getirdi görmüş olduğunuz gibi.
Evet, evet.
Şükürler olsun.
Allah'a binler şükür arkadaşlar. Vallahi binler şükür köpeklerimiz geri geldi.
Evet kardeşim, o ödülün yarısını aldın değil mi kardeşim? Ödülü kardeş payı olarak bölüştük yani.
Onlara yemek de veriyorum ben.
Neyse kardeşim. Burada kazanan ikimiz olduk, tamam mı?
Anne abi bu ne la?
Burada kazanan ikimiz olduk kardeşim.
Tamam.
Neyse o zaman arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gidelim. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Şu an ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Sola ve sağa çıkan videolara tıklarsanız eğer inşallah istediğiniz her şey olur ve bütün dilekleriniz, dualarınız inşallah kabul olur. Amin diyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, solda ve sağda video var görmüş olduğunuz gibi. Bakın solda ve sağda ekranda çıkan videolara tıklayanların inşallah istediği her şey olur.
Tıkla, tıkla.
Amin diyorum. Hadi bakalım o videoları tıklayın arkadaşlar. Tıklayın, tıkla tıkla. Hadi dostum tıklasana. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.